Arkadaşlar bugün Sonic oynuyoruz. Çok eğlenceli olacak bir yeter artık. Reklam çıkıyor. Oğlum bu videoların ilk başında reklam çıkıyor, tamam. Bir dünya seçiyoruz. Diğerlerini boş verin. Diğerlerini boş verin. Sonic seçiyorum. Şu an Tails Knuckles şu an aktif değil. Sen Aa, oğlum bu hep çıkıyor. Sonic'te oyun. Mesela ben bu şey yeri çok seviyorum. Ben bu yeri çok seviyorum. Evet, ben bu sahneyi çok seviyorum. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi oğlum benim hiç videolarımı beğenmiyorsunuz he. Vallahi videolarımı beğenmiyorsunuz ya. Bıktım vallahi bıktım ya. Yeter ya. Şu an sizi de kalp niye? Yeter yeter, şortlara bir şey demiyorum da. Video videolarımı beğenmiyorsunuz. Bıktım vallahi bıktım ya. Videolarımı hiç beğenmiyorsunuz ya. Vallahi çok az like geliyor. Diğerlerini siz de beğeniyorsunuz da. Beni niye beğenmiyorsunuz ya? İşte bok gibi ya. Bir tane resmin resmini çok seviyorum ama neyse ya. Ama neyse ya. Şu an Sonic popüler bir oyun. Aslında Sonic X ve Shin Sonic. Arkadaşlar Shin Sonic'i bilenler yorum atsın. Shin Sonic'i. Bilenler yorum atsın. Tamam, bu bölümü bitirdik. Ve Sonic X'yi. Bitirenler yorum atsın.
Aşkım soğuk musun ya?
Bitirenler yorum atsın. Bak bunları dinlerseniz büyük şey alırsınız. Bak beğenin, yoksa sizin içine de abone olurum.
Ya devam ediyor musun?
Neyse. Evet arkadaşlar. Şu an iyi bak. Şu an bak iyi gidiyorum. İyi gidiyorum şu an. üç, iki, bir. Ne oldu? Ne oldu? Green Zone. Green Hell Zone. iki. Bir de galiba Doktor Eggman geliyor. Harbi oğlum Doktor Eggman geliyordu burada. Doktor Eggman. Doktor Eggman paracıkları. Gençlerim.
Yok yapı bitmiş.
Gel lan sen. Bazıları Sonic diye.
Herkes kan ağlıyor.
Gerçekten Sonic diye. Sonic popüler oyun ya.
Çok iyi ya valla.
Bazıları diyor ki zaten eskilerden oyun. bin dokuz yüz doksan birlerde hatta çizgi filmi bile çıkmış ya. Harbi oğlum çizgi filmi bile çıkmış. Neyse. Aa! Kaybettik. Tekrar deniyoruz ama reklam çıkıyor.
Maçı seyrettiniz mi?
Nedense bilmiyorum.
Evet.
Nasıl stat güzel değil mi?
Reklam çıkıyor.
Kalabalık yüksek nasıldı?
Hadi.
İyiydi.
Ya hadi ya.
Ama ben iki bir değil de daha çok bekliyorum.
Hep bir bekledik aşkım ya.
Hadi.
Hadi. Ha. Uf, tekrar oldu ya. Ya kuracım açacağım şu telefonu ya. Lan!
Ya sakin bebeğim.
Aman neyse ya. Green Hill Zone var. O var. Neyse o var. Diğerlerinden kullanak. Bak şimdi. Şu an lütfen hedefimiz em, yüz bin, on bin like. Hedefimiz on bin like. Hedef. Daha yedi yüz olmuşum. altı yüz altmış altı olmuştum arkadaşlar. Harbi oğlum altı yüz altmış altı olmuştum.
Havada yok aşağıda.
Ama sonra kaçmıştık. Ama sonra altı yüz altmış altılıktan kaçmış. Evet. İyi sesi geliyor.
Bunu açtım bebeğim.
Abi şu an bu videoda da sesi çok kötü gelmez ya. Harbi oğlum. Ha burayı da yendik. Sonra Doktor Eggman geliyordu sanırım. Harbi oğlum Doktor Eggman geliyor. Ama burada mıydı lan? Doktor Eggman. Ya yeter ya. Reklamına da başlarım. Bu telefonu da kırarım. Yerim akşam yemeğinde. Akşam yemeğinde. Harbi orada hepsi. Ha, iki, bir, sıfır. Nazını üç. Galiba Doktor Eggman geliyordu burada. Doktor Eggman geliyordu. Doktor, doktor. Doktor Eggman. Evet. Ne almayacağım ya. Ya yeter, daha yeni başlıyoruz zaten. Buna bir şey demem. Daha yeni başlıyoruz. Suratları aynı değil mi?
Evet canım.
Ha ya bu değil.
Aşkım kalsın bebeğim, şimdi içmeyeceğim sonra.
Ha Akt üç.
Sıcak diye içilme şimdi.
Akt üç. A C T üç. A V M. Tamam. Tamam.
Soğusun, ben içemem.
Bir dakika onu biliyorum ben.
Bak yine getirmişsin Yağız ya. Ayıp ama ya.
Ya hani bir dur ya.
Durumu var. Burada üç kişiyiz biz.
Ya sus ya. Şu an arkadaşlar şu an
Ya şunu şuna dikkat et ne olur.
ya ya susun ya. Arkadaşlar neyse ya. Ya yeter. Orada da şey var zaten trambolin.
Evet. Paracığım var on tane. Aa! Yürü gidin ya. Yürü gidin başımda. Gidin başımda. Eggman çıkıyor burada. Doktor Eggman. Doktor Eggman. E, bugün şey izlemem gerek. Arkadaşlar. Ya videolarımı beğenin ya. Beğenin vallahi beğenin ya. Beğenin vallahi beğenin ya. Beğenin. Beğenin. Ve Sonic Forces oynayalım ya. Var oğlum çok timsah var ve Sonic var sadece. Bu da karakter şu Tails, şu Knuckles, Amy, şu Sonic, şu Knuckles. Aa gitti. Tamam. Tamam iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Aa, aa. Az kalsın dikenlere yakalanıyordum he. Sonunda. Diken atlı mallara yakalıyordum az daha. Aynen bizim sınıftaki mallar gibi. Sınıftaki maymunlar gibi ve mallar gibi. Sınıfta dombik var. Sınıftaki. Arkadaşlar, aa Doktor Eggman geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi Doktor Eggman'i? Bu Sonic Boom vardı lan Nikago'da. Harbi oğlum bunu yeneceğim. Arkadaşlar bu bittiğinde bit yapıyor ya. Bu bittiğinde mola veriyoruz. Birinci bölüm şu an. Zaten yenebiliriz. İnşallah size burada tam çıkar. Ne? Ne demem. Ne tamam patlar. Patlar patlasana. Evet evet. Arkadaşlar şu an Doktor Eggman'i yenmek biraz zor ya. Harbi ya. Doktor Eggman'i sen arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Yüzümü göstereceğimi düşünüyorum. Ama aslında yüz gerek yok diyorum ben ya. Çünkü bazı videolarımda yüzümü gösteriyorum son şeylerimde. Vay vay. Aa PlayStation kolu. Ama Xbox'a benziyor. Xbox kolu ya. Harbi oğlum bu Xbox. Araba bak şöyle. Bizim araba aşıkları var. Motor aşığı var bizim sınıfta. Ya! Arkadaşlar pes etmiyoruz. Arkadaşlar bir daha bir dakika oraya gelip gidip geliyor. Tamam gel. Arkadaşlar yine geldik buraya, bir dakika bombasını çıkar. Dur ya. Bütün paracıklarım döküldü bu malın. Bu pis göbeğin yüzünden. Sen pis göbek sasa Eggman'e benzer kara çocuklar arkadaş agalar var bizim sınıfta. Eggman'e benzer adamlar. Çocuklar var bizim sınıfta. Hatta hayvanlık bahçesinde. Keşke şu elime yapsam, fırını koysam yumurtaya benziyor lan bu. Ketoş yumurta. Ya istiyorum istiyorum.
Monopoly Go'da süper güçlü bir sürprize hazır ol.
Neyse ya. Ne ya? Şimdi Kara Panther şu an Kaptan Amerika şu Aa Spider-Man.
Mükemmelliğe yüksel. Ve unutma, her şey arkadaşlarla daha güzel.
En sevdiğim.
Şunu Poli. Marvel.
İndir, başla.
Go Hulk. Deadpool var mıdır belki ya? Harbi oğlum, Deadpool var mıdır? The Wolverine. Sinekten korkuyor.
Monopoly Go. Hemen indir.
İlk defa gördüm Hulk'un köpekten korkması. Bu da çöpleri de kedi mi? Yok. Arkadaşlar sonra devam edeceğiz. Mola.